Ay evden çıkayım bari. Ah, bu not da ne? Aa, balon işareti var demek ki Pinkie Pie'ın. Hı, okuyayım bakayım. Pinkie Pie bana davet göndermiş. Partiye çağırıyor. Hemen gideyim. Hemen gitmeliyim. Şu daveti de alayım. Hemen. Şöyle.
Dinit, Dinit, Dinit.
Dinit, diri, dinit.
Hoş geldin Rainbow Dash. Sana bir kek hazırladım. Sen özel davetlisin.
Gördüm gördüm elimde bak. Bak.
Vay canına, çok güzel. Al bakalım kekini. Çok güzel olacak.
Ee, ben, benim canım tatlı istemiyor ama.
Ama sana özel davet vermiştim. Niye istemiyorsun? Çok değişik.
Tamam tamam. Yiyeceğim. Ay düşme.
Ay pardon. <laughs> Asıl ben pardon.
Ay.
Boş ver, benim konuşmalarımla <laughs> hiç kimse anlamıyor. Çok saçma. Her neyse. Ye bakalım.
Ay şu keki yiyeyim bari. Yam yam yam. Ay. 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 Ay.
Onun içine uyku şeyi koymuştum.
Ay.
Şapkamı çıkartayım bari.
Ay. Yam. Ay, uykum geliyor.
Hmm.
Dırın. Dırın tıtısçık.
Hmm.
Dındısçık.
Ve Pinkie Pie Rainbow Dash'i bağlamaya çalışıyordu. Dın dın dın.
Dın dın dın. Dırın dın dın.
Dın. Ve bağlamıştı.
Ya ne yapmaya çalışıyorsun beni?
Dın dın dın. Sana hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum. Sadece buraya geldiğin için mutluyum. Sen de mutlu musun?
Hiç mutlu değilim.
Sadece... Ama seninle oynamak istiyordum.
Korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Ay elindeki bıçak var mı elinde falan filan? Sen çok oyuncusun ya, bıçakla da oynarsın sen be.
<laughs> Hayır, öyle bir şey sanma. Ben hemen bir şey alıp geliyorum.
Dırın dısçık, dırın dısçık.
Geldim. <laughs> Merak etme, sana pasta keseceğim. Şaka yaptım. Bugün ölme günün. Sevindin mi?
Ay,
Hiç kimse burada seni duyamaz. <laughs> Hiç kimse, hem de hiç kimse. Şimdi ışığı açalım. Cink. Dın dın.
Dın dın. Dın dın. Çık çık.
Evet. Şimdi ne zamanı biliyor musun? Hemen şimdi
Dım tıs. Çık çık. Dım tıs. Çık. Dım tıs.
işte uyku çek şeylerini orada yapıyorum.
Çık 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 çık. Dım tıs. Çık çık. Dım tıs. Çık çık. Help me.
İşte bu kadar gördün. Şimdi sırada ee, şimdi sırada kuş beyi konuşturma zamanı. Kuş beyi konuşturma zamanı nasıl söyleyeyim mi?
Nasıl?
Şöyle. Yanımda bir kuş yok ama kuş kafatası olabilir. Bakın işte burada. Merhaba, ben Baykuş. <laughs> Ne kadar da komik değil mi?
Evet ama birazcık da korkuyorum gibi.
Korkmana gerek yok. Korkmana gerek yok. Hiçbir şey yok. Sadece simgeni keseceğim, o kadar.
Ah, help me. Lütfen yardım edin. Lütfen.
Hadi simgeni keseceğim. Sus biraz.
Lütfen yardım edin.
Hmm, sus ya. Kızdırıyorsun beni, sus. Aa, zil sesleri nereden geliyor diyorsun? Karşıda bir sürü ev var. Bugün komşu günü. Senin komşu günün bu senin herhalde çok eğlenceli arkadaşların gelecekti. Ama bugün daha eğlenceli bir şey olacak. Anladın mı şu an? Üzülme. Çünkü sevinmen gerekiyor üzülmek yerine. Niye böyle yapıyorsun ki?
Ya. İmdat! Lütfen yardım edin.
Eh, bitti işim.
Ah,
Merhaba, ben Bay Simge. <laughs> Ne kadar komik değil mi?
hiç de komik değil.
Aa, üzülme. Bu sevinmen gerekiyor. Şimdi e, sırada ikincisini alalım. Bunu yerine bırak. Evet, ikincisini almak için ilerleyelim. He, çok mutluyum. Sen de öylesin diye düşünüyorum.
Evet. Şimdilikle oraya gelmek üzereyim ve geldim. Şimdi işte geldik. Şimdi bunu bırakalım. İkincisini alalım. Bu birazcık büyük olacak. Aa, o ne? Aa, aa, aa! Ne gülüyorsun Rainbow Dash? Aa.
Azıcık iyi oldu da.
Rainbow Dash, böyle yapman benim hoşuma gitmedi.
Ama sanki sanki gücümü kaybettim gibi hissediyorum simgem gitti diye.
Öyle tabii ki de. Şimdi bak şimdi çok güzel olacak.
Lütfen beni bırak.
Ya niye böyle yapıyorsun? Beni de üzüyorsun.
<laughs>
Üzülme, üzülme. Hemen şöyle yapalım. Ih! Bıçağın çok kaygan.
Kanadım.
Sus be. Sus. Aa, kanama, kanamadı ki. Hmm, biraz daha keselim. Ha? Bu elimden düşüp duruyor. Hani benim evime gelmiştin bir kez. Yahnilerim çok güzeldi, hatırlıyor musun?
Evet.
İşte o ponilerden kaynaklanıyor.
Bana bir şeyler oluyor. Aha. Bırak beni.
Merak etme. Bırakmayacağım.
Bırak beni.
Bırakmayacağım diyorum sana. Her neyse. Hemen keselim.
Lütfen. Lütfen beni bırak. Ne olur. Ne olur beni bırak. <laughs> Kanadım. Çok acıyor. Ah.
Acıması gerekiyor zaten. Amaç bu tatlım.